Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu. Na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah rabbi vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ey muhterem kardeşlerim, Allahu Teala nasip ederse bugün Allah'ı unutanlar, Allahu Teala'yı unuttukları için Rabbül Alemin tarafından unutulan, tabiri caizse kendilerinin imtihanı kendisine unutturulan, nefsi peşinde, egosu peşinde koşarken Allahu Teala'yı bir şu dünya hayatında unutup ahirete çıplak, amelsiz, zayi bir şekilde necis bir hayat sürerek ulaşan kimselerin akıbeti ve onları bu sürece iten sebepler üzerine duracağız. Çünkü Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de de bu konuda uyarılarda çok bulunmuş. Kendisinin Allah'ı unuttuğu, Allah'ın da nefislerini kendilerini unutturduğu kimseler gibi olmayın diyerek Rabbül Alemin yeryüzüne imtihan amacıyla gönderilmiş ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun ayetinde bildirdiği üzerine insan ve cinler, cinler ve insanların yaratılış amacının ve gayesinin yeryüzünde Allahu Teala'ya kulluk ve ibadet, Allahu Teala'nın hükümranlığını kabul etmek ve yeryüzünde ondan gayrı bir mabud kabul etmemek, ona teslimiyet göstermek, onun emrettiği şekilde bir hayat sürmek olarak tarif ediyor. Ama Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bir takım insanların Kur'an-ı Kerim'de bir takım insanların Allahu Teala'nın hükümlerine riayet etmediklerini, nefis ve egolarına göre hareket ettiklerini, Allah'ın hükümlerini hiçe saydıklarını açık ve net olarak bildiriyor. Onun için bir ayet-i kerimede Haşr suresi 18. ayet-i kerimede Rabbul Alemin şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezîne âmenu tekkullâhe ve letanzur nefsun mâ kadâmet ligâdi ve tekkullâhe innallâhe habîrun bimâ ta'melûn. Ey inananlar, ey iman edenler, ey iman ettiğini iddia edenler, Allah'a karşı takva sahibi olunuz. Yani havfullah, Allahu Teala'dan korkunuz. Herkes yarın için ne hazırladığına güzel bir baksın. Allah'a karşı takva sahibi olun. Kuşkusuz ki Allah yaptıklarınızın hepsinden haberdardır ve mutlaka kıyamet günü mahşer meydanında hepimizi yaptığımız fiil ve amellerden dolayı mutlaka ne yapacak? Haberdar edecek. Yani burada aslında Allahu Teala mümin olan, Allah'a ve ahiret gününe iman etmiş, Allah'ın varlığını ve birliğini kabullenmiş, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı Resul ve Nebi olarak kabul eden bütün kullarına açık ve net olarak bir ihtarıdır. O da nedir? Ayet-i kerimede bildirdiği üzerine Ya eyyühellezîne âmenû tekkullâhe ve letanzur nefsu mâ kadâmet ligadi ve tekkullâhe innallâhe habîrun bimâ ta'melûn. Ey iman edenler, Allahu Teala'ya karşı takvalı olun. Yani yapacağınız her amelin temelinde innemel a'malu biniyet, niyet olarak yapacağınız her fiil, adım atacağınız her adımda Allah'ın rızasını gözetin diyor ayet-i kerimede. Çünkü Takvanın temeli hiçbir amel ve hiçbir ibadeti ve hiçbir fiili ve hiçbir ameli Allah dışında başkası için yapmamak olarak tarif ediyor. Allahu Teala'ya karşı takvalı olun ve herkes yarın için ne hazırladığına güzel bir baksın, amelinin akibet ve durumunu bir göz önüne getirsin. Çünkü günümüzde insanların Allahu Teala'nın razı olduğu ameli yapıp yapmadığı meçhul. Çünkü toplumun yozlaşmışlığı, insanların Allahu Teala'nın dininden uzaklaşması, kapitalist bir zihniyetin yeryüzüne hakim olması neticesinde insanların yavaş yavaş Allahu Teala'dan uzaklaştıklarını, bir takım insanların da nefislerine ve egolarına göre Allahu Teala'nın dinini istismar ettiklerini açık ve net olarak görüyoruz. Ondandır ki Allahu Teala herkes yarın için ne hazırladığına güzel bir baksın ama bunun eleği, ölçüsü Kur'an ve sünnet olsun, selef ve halef olsun, hak ve doğru ve istikamet üzerine olan Resul Nebilerin ve onlara gerçekten izzet ile, iman ile, takva ile ve güzel bir vasıf ve ahlak ile onları takip eden alimlerin, ulemanın, yani Rabbani alimlerin yolu olsun diyor ve bu şekilde insanların Allahu Teala'yı hakkıyla daha iyi tanıyabileceğini, daha iyi bir ve doğru bir istikamet üzerine Rablerine itaat edebileceklerini bildiriyor. Nitekim Haşr 19. ayet-i kerimede de وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُّ اللّٰهَ فَاَنْسَاهُمُ الْاَنْفُسَهُمْ وَاُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Sonra ayet-i kerimede Allah'ı unutup da Allah'ın kendilerini unutturduğu kimseler gibi olmayın. Onlar yoldan çıkmış fasık kimselerdir. Yani وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُّ اللّٰهَ فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ. O kimseler ki Allahu Teala'yı unutturdular. Rabbil Alemin yaratılışlarını, varoluş sebeplerini kendilerine unutturdu. فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ, yani nefislerini kendilerine unutturdu. Yani tabiri caizse kendi kötülüklerini, haramlarını, günahlarını artık hiçbir şekilde ruhlarını rahatsız etmeyecek şekilde onların batağa düşmesinin önü açılmış. Artık onlar yaratılış amacını düşünmeyen, Allahu Teala'nın onları yeryüzüne gönderme sebebinden bir gafil, artık cehalet bataklığında boğulmaya mahkum insanlar olarak tarif ediyor. Ondan dolayı Muhammed Esad mealinde şöyle diyor. Yani Allah'ın insana bağışladığı akıl melekesini kastlı bir şekilde yanlış kullanmakla ve ondan gafil olmanın sonucunda kendi ruhi potansiyelini boşa harcamak suretiyle Rabbinin kendisini kendisine unutturduğu kimseler olarak tarif ediyor. Ve gerçekten bulunduğumuz bu ahir zamanda artık Rabbini unutmuş, Allahu Teala'dan gafil kalmış, dünyanın egosu, dünyanın çıkarları, nefsini tatmin peşinde bir noktada nefsini ve kadını yüceltme, ilahlaştırma, ululaştırma peşinde koşarken Rabbinden gafil kalan, bu dünyaya bir imtihan için, bir imtihan, bir ibadet, bir kulluk ve bir sınav olarak amacıyla geldiği halde bundan gafil kalan ve bunun neticesinde amacının ve gayesinin çok çok dışına çıkan bir potansiyelden bahsediyoruz. Nitekim Tevbe suresi 68. ayet-i kerimede وَعَدَ اللّٰهُ الْمُنَافِقِينَ وَالْمُنَافِقَاتِ وَالْكُفَّارُ نَارُ جَهَنَّمُ خَالِدِينَ فِيهَا هِيَ حَسْبُهُمْ وَلَعَنَهُمُ اللّٰهُ وَلَهُمْ عَذَابٌ مُقِيمٌ. Allah münafık erkekler ve münafık kadınlara ve gerçeği yalanlayan nankör cehennem ehli olan kafirlere ateşini vaat etmiştir. Orada sürekli kalıcıdırlar. Bu onlara yeter. Allah onları lanetlemiştir. Ve onlar için kalıcı bir azap, mutlak bir azap, kötü bir akibet yerinin hazırlandığını ayet-i kerimede bildiriyor. Peki Allahu Teala münafıkları, münafık kadın ve erkekleri ve kafirleri hak ve tevhid kendilerine geldiği halde inkar edenleri neden onlar için cehennemi hazırlamış? Zaten işin hikmeti de ayet-i kerimededir. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ, Allah'ı unuttukları için. Yani Allahu Teala'ya kalu belada verdikleri eleystu bi rabbikum, ben sizin Rabbiniz ve ilahınız değil miyim sözüne karşı o insanlar nefisleri ve egoları peşinde koştukları, Rablerinden gafil kaldıkları için sonuç itibariyle zikirden, ibadetten, Allah'a verdikleri sözden gafil kaldıkları için ve Allahu Teala'nın onlara da bir vaadi bulunmadığından dolayı onların isyan ve masiyetinin akıbetinin cehennem azabı, korkunç bir kabir azabı olacağını söylüyor. Nitekim Münafıkun suresi 9. ayet-i kerimede de Allahu Teala münafıkların neden Allahu Teala tarafından lanetlenip cehennemin en derin tabakalarına saklandıklarını, kafirlerin yani açık ve net olarak mutlak küfür fiilini işleyenlerin neden cehennemden bir cüz olduklarını da şu ayet-i kerimede açık ve net olarak bildiriyor. Ya eyyühellezine amenu la tulhikum emvalukum ve evladukum an zikrullahi ve men yef'ale zâlike fe ulaike humul khasirun diyor. Ey iman edenler! Mallarınız ve çocuklarınız sizi Allahu Teala'dan anmaktan, onun yolunda mücadeleden, İslam'a hizmetten, kulluk ve ibadet ve abd olma vasıf ve görevlerini terk etmeden alıkoydurtmasın. Kim bunu yaparsa muhakkak ki muazzam bir ziyana, korkunç bir akibete müstahak olacağını Münafıkun suresi 9. ayet-i kerimede bunu bu şekilde olarak bildiriyor. Yani bir insan Rabbinden gafil kalır, Allahu Teala'nın onun yaratma amacının dışına çıkar, egosu ve nefsi peşinde koşarsa mutlaka o insan ziyana uğrar, mutlaka o ziyanın bedeli de kıyamet günü mahşer meydanında ağır olacağını söylüyor. Zaten ayet-i kerimede de açık ve net olarak Ya eyyühellezine amenu la tulhikum emvalekum ve evladukum. Yani mallarınız ve evlatlarınız sizi alıkoydurtmasın. Neyden? An zikrullahi, Allahu Teala'yı anmaktan, ona ibadet etmekten, onun yolunda mücadele vermekten alıkoydurtmasın. Peki ve men yef'al, kim böyle yaparsa Rabbinden gafil kalır, nefsi peşinde koşar, egosu ona Rab ve ilah olursa onun akibeti ne olur? Ve zâlike fe ulâike humul khâsirûn. İşte o ziyana uğrayan, husrana uğrayan, büyük bir utanç yaşayacak olan kimselerden olur. Nitekim Allahu Teala Münafıkların nifaklarının sebebini dile getirdiği zaman hangi ayet-i kerimede? Tevbe 67. ayet-i kerimede vel munafikune vel munafikatu ba'duhum min ba'di ye'murune bil munkari ve yenhevne anil ma'rufi ve yaqbidune eydiyahum nessullaha fe ensiyahum innel munafikine humul fasikun. Dikkat ederseniz Allahu Teala münafıkları kınadı. Münafık aslında görüntüde Müslüman gözüken, yeri gelince kelime şehadet getiren, yeri gelince takiye amacıyla, riya amacıyla namazını ve ibadetlerini eda eden, yeri gelince riya olarak oruç tutan, yeri gelince riya olarak zekat veren, hayır hasenat veren kimseler olarak tarif edilir. Ama Allahu Teala münafıkların vasıf ve niteliklerini verdiği zaman vel munafikune vel munafikatu, mümin yani erkek münafıklar ve kadın münafıklar ba'duhum min ba'din ye'murune bil munkeri, onlar birbirlerinin velileri birbirlerindendirler. Onların gayesi, çabası, amacı nedir kardeşlerim? Ye'murune bil munkeri, onlar kötülüğü emrederler. İnsanların ıslah olmasını, Allahu Teala'ya yönelmelerini, doğru bir istikamet üzerine hayat sürmelerini istemez. Bu konuda onlara mani olur. Ve yenhevne anil ma'rufi, ve kötülüğü de yani iyilik yapmayı da insanlara ne yaparlar? İnsanları ondan sakındırırlar. Ellerinden geldiği kadar kötülük için mücadele verir. Kötülüğün yeryüzüne hakim olması için mücadele verir. İyiliği alıkoyarlar ve cimriliği ve yakbitûne eydiyehum, ve cimriyi emrederler. Yani cimridirler, elleri sıkıdır. Ve diyor ki ayet-i kerimenin devamında Nessullaha, Allahu Teala'yı unuttular. Allahu Teala'dan kalu belada Allahu Teala'ya verdikleri sözlerinden gafil kaldılar. Ondan dolayı fenesiyehum minel munafikine humul fasikun. Allah da onları unuttu. Onları kıyamet günü mahşer meydanında ve dünya hayatında kendi nefisleriyle, kendi şeytanlarıyla, kendi egolarıyla baş başa bırakacak. Onların hidayeti için Rabbim onlara hiçbir iyilikte bulunmayacak. Çünkü onlar niyetleriyle, amelleriyle, fiilleriyle, kalplerinde gizledikleri fısk ve fucurlarıyla Allahu Teala'nın dinine ihanet içerisinde bulundukları için Rabbül Alemin de onlara hiçbir şekilde bir yardımının bulunmayacağını, olmayacağını açık ve net olarak bildiriyor. Zaten Peygamber aleyhissalatü vesselamın Hud suresinde söylediği ama günümüz Müslümanların da hiç yerine getirmediği bir ayet-i kerime Hud suresi kardeşlerim 112. ayet-i kerimede فَاسْتَقِمْ كَمَا اُمِرْتَ, emrolunduğun gibi istikamet üzerine bulun. Yani ne ifrada ne tefride, ne haktan ayrıl ne batıla meylet. Yani festakim kema umirte, emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Ve men tâbe ma'ake, ya Muhammed aleyhissalatü vesselam seninle beraber tövbe eden, iman edenler de istikamet üzerine bulunsun. Ve la tedgav innehu bima ta'melûne basir diyor.
Hak ve adalet ölçülerinden ayrılmayın. Şüphesiz o yaptıklarınızı hakkıyla görür, hakkıyla bilir. Hiçbir şey Allahu Teala'dan gizli değildir. Hiçbir şey Allahu Teala nezdinde ne değildir kardeşlerim? Gizli değildir. Hatta biz Kur'an-ı Kerim'de Fatiha suresinde namazda günde 40 sefer İhdine sıratel mustakim diyoruz. Ya Rabbi bizleri dost doğru yola ilet. Yani dost doğru yol Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın, Resullerin, Nebilerin, velilerin, sadıkların, alimlerin, ulemanın, hakka hizmet eden insanların yoludur. Gel gelelim bugünkü Müslüman kardeşlerimizin akibet ve durumuna bir bakalım. Artık İslami cemaatler ve camialar, Müslümanlar, alimler, hocalar yavaş yavaş bulundukları iktidarların içerisinde kendi menfaat ve çıkarlarını bir noktada İslam'dan bir cüz gibi görür duruma gelmişler. Hiçbir insan İslam ümmetinin düştüğü bu acizane durumdan onları kurtarmak için ciddi anlamda Müslümanların yozlaşması konusunda onların ıslah olması, onların batıldan gene kendi özlerine, hakikatlerine dönmesi için ciddi anlamda hiçbir insan artık bir faaliyet veya bir gayret içerisinde değil. Tabi elbette ki yeryüzünde hak için mücadele veren, Kur'an ve sünnetin ihyası için mücadele veren kardeşlerimiz var. Ama bunlar da çoğunluk değil, artık cüz'i bir noktada azınlık konumundadırlar. Ve her geçen gün Müslümanların istikametlerini ve çizgilerini şaşırdıklarını, kaybettiklerini, bozulduklarını, yozlaştıklarını gözümüzle şahit oluyoruz. Ben 1988'den beri en azından az buçuk cemaatlerin içerisinde kalmış, değişik topluluklar, insanlarla tanışmış, onlarla vakit geçirmiş biriyim. Gördüğüm kadarıyla her geçen senenin Müslümanların istikametinden bir milim, bir gıdım tali yollara kaydıklarını, Kur'an ve sünnetin bazen emirlerini çiğnediklerini, Allah ve Resulü'nün emrettiği çok şeyleri hiçe saydıklarını, gıybet etmeyi, dedikodu yapmayı, katatlık, nemamlık, İslam'ın yasakladığı nice şeyleri sanki Allahu Teala'nın dinine hizmetmiş gibi yapar ve insanlara saldırı duruma geldiklerini görüyoruz. Onun için festakim kema ümirte, bu emir Allahu Teala Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a özelde genelde bütün Müslüman şahsiyetlere, kendisini Allah'a ve Resulüne atfeden onlara, Allah'a kul, Muhammed'e ümmet olarak kendini nitelendiren bütün Müslümanlara açık bir emirdir. Dost doğru olun, istikamet üzerine olun, çizginizi haktan şaşırmayın. Çünkü eğer siz istikameti kaybetmeye başlarsanız yavaş yavaş Allahu Teala'yı unutursunuz. Allahu Teala'yı unutmaya başladığınız zaman kalplerinize nifakın temelleri atılır. İbadetlerinize, amellerinize karşı bir gevşeklik, pasiflik, İslami anlatma, tebliğ ve davete yönelik faaliyetlerde zayıflama, çürüme, geri kalmışlık ve bir müddet sonra herkes tabiri caizse Kur'an-ı Kerim'de tabir olduğu üzerine her cemaat veya her alim veya her grup kendi yanındakilerle övünür. Kendi yanındakilerini İslam'ın kendisi, diğerlerini de batıl görmeye başlar. Kendilerini ehl-i sünnet ve cemaatin kalesi Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam varisleri Ve bu varisiyetin verdiği hakla aynı Şia gibi artık kendine göre helal ve haram belirleme hastalığına tutunmaya başlar. Onun için gerçekten festakim kema umirte ayet-i kerimede bildirdiği üzerine istikamet üzerine durmak ve Rabbinden gafil kalmamak, her Müslümanın kendi muhasebesini günlük tutması, kendi hatalarını göz önüne getirmesi, her fırsatta seccade üzerinde tövbe ve istiğfarda bulunması, açıktan yaptığı günahlarından dolayı açıktan tövbe etmesi, gizli yaptığı günahlarından dolayı da gizli olarak tövbe etmesi ve sürekli şu dünya hayatının geçici olduğunu, bir gün mutlaka öleceğimizi, öldüğümüz takdirde Rabbimize döneceğimizi ve bu dönüşün de öyle birilerinin iddia ettiği gibi ölelim de kurtulalım tarzı ve mantığında olmadığını, aslında ölümden sonra bizler için ciddi anlamda ağır bir imtihan sürecinin başladığını net olarak hadis-i şerifler Peygamber aleyhissalatü vesselam bildiriyor. Onun için kardeşlerim gerçekten mesela ayetlerin üzerine düşünmek lazım. Kişi Allahu Teala'dan nasıl gafil kalıyor, nasıl Allahu Teala'yı unutuyor da Nesullah dediğimiz Allah'ı unutanlardan oluyor. Bunun sebebi insanın dünyanın meşakkatleri ve sorunlarıyla uğraşırken gıdım gıdım şeytanın şetimleri, nefsin saldırıları, toplumun yani İslam'dan kopmuş, İslamilikten çok dünyevileşmiş toplumun etkilerinin insan üzerinde bırakacağı tahribatları zamanla kişi davasından, davetinden, doğruluğundan, istikametinden, hakkaniyetten, her şeyden uzaklaştırıp egosu ve nefsi peşinde koşturur duruma getirecektir. Onun için ey muhterem kardeşlerim, gerçekten mesela bu kısa videoları yapmadaki amaç ve gayemiz birbirimize nasihat etmek, emri bil maruf nehy münkerde bulunmak, varsa bizim bir kusurumuz, o kusura bir tertip, bir düzen getirmek, bir tövbe ve istiğfarda bulunmak, kendimizi hatalarımızdan soyutlayıp arındırmak, Allahu Teala'yı unutanlar değil, daha çok Rabbine istikamet üzerine bağlı olan kullardan olmak dileği ve temennisiyle yapıyoruz. Allahu Teala hepimizden razı olsun. Rabbim bizleri Allahu Teala'yı unutan, Allah'ın da kendisini onlara unutturduğu kullarından eylemesin. İlahi salli ve sellim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ve ala ali kulli ashabi kulli ecma'in ve şuhedai ve salihin. Lillahi Teala el-Fatiha. Salavat.